1839 Tanzimat'la 1928 harf inkılabı diyelim. En ağır darbe Müslümanlara bu yazı değişik. Hilafetten daha mühim bir darbedir. Mustafa Kemal'in icraatının kendi hesabına en akıllıca iki işi vardır. Biri yazı değişikliğidir, öbürü de kadınların açılmasıdır. Bu iki şeyi düzeltmek çok zordur. Hilafet geri gelir. Ama bu iki şeyi geri getirmek hilafetten bin defa zor. Böyle ağır bir darbe. Çünkü kültür yıkılmıştır. Edep yıkılmıştır. Asırların mahsulü olan İslami edep ve İslami kültür bize yabancılaşmıştır. Kültür namına, edep namına yeni icat edilen şeyler de edepsizlikten başka bir şey değildir. Bakın size bir misal vereyim. Cumhuriyetin edebini anlayın. Hiçbir Osmanlı evine gelen misafirin ayakkabılarını çevirmez. Cumhuriyet insanı misafirin ayakkabılarını çevirir. Misafir ev sahibine kıçını dönerek ayakkabısını giyer. Güya rahat giysin diye çeviriyor. Halbuki Osmanlı'da misafir karşıya geçer, ev sahibiyle yüz yüze gelerek ayakkabısını giyer. Bu edep ve terbiye zannedilen şeyin nasıl bir terbiyesizlik olduğunu anlayın.